Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün burun kontürü nasıl yapılır, burnumuzu nasıl inceltiriz onu göstereceğim. Burnumuzu şimdi toz, e, toz bronzerla, yani bildiğimiz bronzerla kontürleyebiliriz. Şöyle bir renkle, çok açık bir renk. Bir de şöyle paletlerden olduğumuz krem, krem kontür dediğimiz böyle kremsi. Şimdi ilk önce şu gölgeyi kapatmak için, şuradaki gölgeyi biraz e, kapatmak için bir kapatıcı alıyorum. Şu burnumdan şu kenarlarına, orada çok gölge olduğu için oraya sürüyorum. Şöyle de gözün altına şöyle yediriyorum. Şu kenarlara bir çizgi halinde şöyle yediriyorum. Şimdi şöyle bir fırça alıyorum. Gördüğünüz gibi benim burnum şuraları fazla böyle biraz kalın gittiği için kontürümü şuradan başlatıyorum. Biraz daha yakın aldım ki daha iyi görünsün diye, çünkü güneş delirtti beni. Şu burun hizasından, yani şu burun kaşımıza doğru giden şu kemik var ya, oradan başlıyorum. Ve aşağı doğru çekiyorum. Özellikle burası çok kalınsa buradan başlamayı çek, buradan başlayın bayağı. Şöyle bitiriyoruz. Burayı da burnumuzu, eğer burnunuz uzun gidiyorsa şurayı, şu burnunuzun ucu var ya, burayı bir kontrolleyin iyice. Ben yapmıyorum çünkü burnumun çok fazla uzun olduğunu sanmıyorum. Şöyle bayağı bir şurayı kontrolleyin. Tamam mı? Ve bir de kemeriniz varsa, yani şuradaki çıkıntı varsa oraya da böyle bir tane atabilirsiniz. Ki orayı gölgeleyelim. Yani kontrollemek demek gölgelemek demek. Yani hani orayı kapatıyoruz demek. Benim şu burun kanatlarım biraz kalın gittiği için şuraya da bir gölge atıyorum. Kenarlarına da bir gölge atıyorum. Bayağı şöyle. Eğer burnunuz biraz böyle kalkık göstermek istiyorsanız, biraz böyle şu okka burun oluyor, onu göstermek istiyorsanız yapacağınız tek şey şuraya bir çizik atmak. Burnunuzun ucunu belirlemek için şuraya bir çizik atmak. Yani orayı da kontrollemek yani. Şöyle. Çünkü buraya vurduğumuz o kontür burnu gölgeleyecektir ve böyle kaldıracaktır. Şuraya da vurduğumuz kontür de oraya gölgelediği için böyle bir görüntü elde edecek. Bunu yaptıktan sonra temiz fırçayla burayı kontürlüyorum. Kontürlerken de şöyle gitmiyorum, aşağı yukarı gitmiyorum. Böyle yanlara doğru. Şurayı şöyle burnumuzdaki kontürü yedirdikten sonra bir kapatıcı alıyorum. Ve o kapatıcıyı şu çizgi, demin çizgi yaptık ya, onun böyle tam hizasında Kapatıyorum. Çok da sürmüyorum. Bir de şu ortaya. Çok da değil. Bir de şu ucuna. Kapatıcıyı sakın böyle kemeriniz varsa eğer oraya sürmeyin. Çünkü orayı daha çok belirginleştirecektir. Orayı daha çok gösterecektir. Kapatıcımızı sürdükten sonra önemlilerden bir tanesi bunu sabitlemektir. Bir sabitleyici pudrayla yapıyorum. Bu sefer de her şeyi sabitleyeceğiz ki akmasın, kontürümüz yerinde dursun diye. Yine aynı şuraya yapıyorum. Yine itiyorum, yani burnumu inceltiyorum. Son olarak da pudrayı siliyorum. Yani pudrayı şöyle bir gözlerimin altına. Bunu yaptıktan sonra bir highlighter, bir aydınlatıcı sürmek ama fazla da sürmeyin. Yine diyorum, kemeriniz varsa aydınlatıcıyı kemerinize sürmeyin. Bu daha çok çünkü onu belirginleştirecektir. Şöyle yine şu ortaya şöyle bir de burnumuzun ucuna, fazla da değil çünkü fazla sürerseniz burnunuzu büyük görünür, yani burnu şöyle küçük bir noktacık gibi diyelim. Şöyle. Evet, bu kadardı. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.